Evet sevgili dostlar, şu anda yine harika bir mekandayız. Doğayla iç içe. Çok güzel bir ortam, çok güzel bir yerdeyiz. Haziran ayının ilk haftaları. Aynı zamanda karla yeşilin buluştuğu bir mevsimdeyiz. Bu bölge için söylüyorum. Bulunduğumuz bölge Kayseri Yahyalı ilçesine bağlı Ulupınar köyü ne yakın bir bölgede. Bu vadiye biz Hacer Vadisi diyoruz. Şu anda bulunduğumuz yer Hacer Boğazı. Hacer Boğazı Demirkazık ve Yedigöller'e çıkış noktasındaki çıkış parkurlarından bir tanesine denk geliyor. Hacer Boğazı'ndan çıkan bir insan Yedigöller'e ulaşıyor. Yedigöller'den Niğde tarafına, Demirkazık'a, Emler Vadisi'ne geçebiliyor. Evet, coğrafi anlamda bu bölgemiz Kayseri sınırlarının güney doğusuna denk gelen Kayseri'nin en son noktası. Bundan sonraki bölüm Adana sınırları. Batı tarafında da Niğde sınırlarına geçen Niğde, Adana, Kayseri üçgeninin birleştiği ve bittiği yerdeyiz. Hacer Boğazı'ndayız. Hacer Boğazı burada bulunduğumuz mevki de kamp alanı için uygun bir mevki. Burası Soğukpınar mevki diye geçiyor.
Hacer Boğazı'nın ve Hacer Ormanları'nın en büyük özelliği içerisinde barındırdığı ağaçların yaşı itibariyle korunmuş ağaçların olması ve ağaç çeşitliliğinin çok olması. Bütün doğa sever dostların buralara gelip görmelerini tavsiye ediyoruz. Gerçekten araçlarla bu bölgeye kadar gelinebiliyor. Buradan sonraki bölümde de yürüyüş için çok güzel orman ortamında trekking yapacak çok güzel mekanlar var. Bütün doğa sever insanları buraya, dostları bekliyoruz. Gelsinler, görsünler. Gerçekten hoşlarına gideceğine inanıyorum. Başka videolarda görüşmek üzere diyorum.